Lan! Sen kimsin lan?
Şinasi.
Kaldır bakayım kollarını. Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Dön bakayım hele. Dön bakayım. Lan sen ne arıyorsun lan burada? Lan sen casus musun yoksa?
Yok ya, ne casusu?
Parola.
Parola şey. Buldum. Şıpıldak otu.
Değil.
Çökertme.
Uydurma lan.
Dur, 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 dur. Bir parola biliyorum. Yani Fadime tatile çıksın.
Fadime mi? Lan. <laughs> Fadime'yi sen nereden biliyorsun lan? Bak gördün mü, bildin işte. Fadime dedin mi her bir kapıyı açarsın. <laughs> Ay Allah. Ay.
Ayağım çok ağrıyor.
Allah Allah ya, geçmedi mi daha?
Geçmedi.
Oo, şaşılacak şey vallahi.
Seni şu merhemcikten bana birazcık daha verebilir misin?
Nelen mi? Ya evde kalmadı emme. Borlerde bir yerde var mı bakayım? Bom biri biri bom biri biri bom. Ben Fadime'mi arıyorum. He? İşte burada. <laughs> İşte al bakalım. Al bakayım buyur.
Her derde deva. <laughs> Böylesini hiç görmemiştim. Meslektaş sayılırız dede. Alternatif tıpla ilgileniyorum ben de.
Ne eğitim?
Bitkisel tedavi yani.
O zaman sen bu otlardan, köklerden falan anlarsın.
Evet. Meslek hastalığı işte. Taktım kafayı buna. Şunun sırrını söylesen nasıl yapıyorsun bunu?
Bak bunun tarifi sırdır.
Ya.
Kimseye söylenmez.
Ne olur söylesen insanlık için.
Ulan ben de niçin, ben de insanlık için diyorum ya bak. Bu melemin sırrını biz kime verdiysek başlarına çok kötü şeyler geliverdi. Yani senin anlayacağın Tahtalı köyü boyladılar vallahi.
Yok artık, merhem değil, seri katil.
Bak onun için biz de aile sırrıdır, kimseye demiyoruz gari. Tamam. Yani zaten ailede de bir ben bilirim, bir de Zarife.
Zarife.
Ya.
Ana. Yara. Yaralar geçmiş. Ayak. Şişinmiş. Yoksa merhem. Evet, Şinasi.
Bu ne baba?
Ne oğlum o?
Karavanın bujileri.
Allah Allah. Bak sen şu şeytanın işine. Ne arıyorlarmış onlar mutfak dolabında?
Biz mutfak dolabında olduğunu söylemedik ki baba. Sen nereden biliyorsun orada olduklarını?
Demedi mi?
Demedi baba. Neler karıştırıyorsun burada?
Tamam tamam. Sizden saklayacak değilim. Şu şifalı merhem bana sürdüler ya. Çözmek için burada kalmaya karar verdim. Size söylesem bunun kırını edecektiniz.
Aynama baktısın. Ben birazdan mırın kırının kralını çıkartacağım. Anne!
Tamam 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 tamam.
Yok bir şey.
Size çok iyi bir teklifte bulunacağım.
Ne teklifi baba, ne diyorsun ya?
O çok sevdiğiniz spor araba var ya, uzay mekiği gibi olan. Onu alacağım size.
Ya yok artık ya. Hangi parayla alacağım baba?
Oğlum hepsi burada kafamda, beynimde.
Baba, sen o kadar parayı yan yana rüyanda bile göremezsin.
Aynen baba, hiç yeme bizi bak.
Ya vallahi bak ikiniz de benim kalbimi o kadar çok kırdınız ki şimdi. Ya ben bugüne kadar ne zaman size verdiğim sözü tutmadım bu hayatta?
Her zaman.
Ya tamam be tamam ama bu sefer farklı. Bu benim uzmanlık alanım. Şifalı otlar ve ilaç sanayi. Bakın 1000 yıldır ben bu fırsatı bekliyorum. Eğer düşündüğümü başarırsak var ya çok zengin olacağız. Çok.
Tamam. Peki bizden ne istiyorsun?
Şu merhemi getiren kız.
Adı neydi?
Zarife.
Zarife.
Tamam işte Zarife. Ona yaklaşacaksınız. Önce kalbini, sonra gizli formülü çalıyorsunuz ve bana getiriyorsunuz. Ben de büyük bir ilaç sanayinde satıyorum ve zengin oluyoruz. Zengin!
O iş zor.
Ya buna mecburuz. Başka çaremiz yok. Bir tek dedesiyle bu kız biliyormuş formülü. Ben adamla konuştum. Dede Nuh diyor, peygamber demiyor. İnatçı keçi.
Baba kız ondan da keçi. O yüzden zor.
Ha öyle mi? Tamam. O zaman bu işi Barış yapar. O kalp çalmadı üstadır. Arabayı da o alır.
Hop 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 hop. Ben yapmam demedim ki.
Peki ne dedin? Ne dedin?
Baba, ben hallederim. Eğer araba varsa işin ucunda, formül yarın sende. Rahat ol.
İşte benim oğlum. İşte benim.
Dur bir dakika, dur bir dakika, dur bir dakika baba. Baba sen bunu bırakma. Bu şimdi elini yüzüne bulaştırır. Ben hallederim.
Savaş, sen ne yap biliyor musun oğlum? Sen git zarlarınla oyna. Bu benim uzmanlık alanım.
Barış'cığım. Canım kardeşim benim. Uzatma. Kız bende, araba da bende.
Görürüz.
Görüşürüz.
Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir bittik. O endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık. Ben sokak kedisi gibi sürtünüp yerde, komşunun kızı kampta, sporda stepte. Tersi mukadder satıp saldı malı mülkü, gizlisi saklısı kalmadı topumuz niyete. Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir bittik. O endam eda nedir öyle hey yavrum, kaç yıllık arkadaşlar birbirimizi sattık. Çıtır çıtır, kıtır kıtır, çıtır çıtır. Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Hey seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Hey seni yerler yerler.
Seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Hey seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider. Seni yerler, yerler, seni ham yapar bu zilliler. Yaylanmadan yürü, yoksa günah bizden gider.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.